Sevgili arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Malumunuz olduğu üzere YÖK'ün almış olduğu karar gereği artık 3 haftalık değil de bu dönem bütünüyle uzaktan eğitim sistemiyle devam edecek. Tabi sadece uzaktan eğitim olunca herkes evde internete bağlanarak veya cep telefonundan bunu izleyerek eğitim olmayacağını siz de çok iyi biliyorsunuzdur. Benim sizlerden acizane ricam daha çok evde kalmanız, evde kal, sağlıklı kal, sağlıkla kal sloganına ayak uydurmanız. Sadece sizlerin genç olmanız hasebiyle dışarıda bu virüsü yakalansanız bile, etkilenseniz bile atlatabiliyor olmanız, evdeki anne babanıza, komşunuza, kardeşinize, ablanıza, bilahare bir sürü çevrenizde bulunan yaşlı insana bunu aktarmayacağınızı kimse garanti edemez. Bu nedenle genç de olsa evden asla çıkmamanızı ben bir abiniz, bir hocanız olarak sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, daha önce videolarını paylaştığım ve yine konuyla ilgili gerekli dokümanları paylaştığım konuların sizlerde daha fazla pekişmesi adına böyle bir video hazırladık. İnşallah bu videonun sizler için faydalı olacağı kanaatindeyim. Sizler bu videoyu defaatle izleyebilir, indirebilir. Fakat asla sınıfınız dışındaki bir kişiyle paylaşmamanız sadece benim dersim için değil, bütün dersler için geçerli bu. Çünkü biz hoca öğrenci olarak birer aileyiz. Bu konular aile içi konulardır. Bunların farklı ortamlara yansıtılması doğru değil. Şimdi bu konumuza geri dönecek olursak konumuz elektriksel potansiyel idi. Şimdi elektriksel potansiyelde 25. bölüm kitabınızda bununla ilgili elektriksel potansiyelle ilgili gerekli açıklamalar var. Bir önceki videomda da zaten bu açıklamalara yer verdik. Şimdi bununla ilgili örnek çözümüne geçeceğiz arkadaşlar. Potansiyel farkı ve elektriksel potansiyel diyoruz. Birinci sorumuza gelecek olursak, birinci sorumuz şu arkadaşlar. Tabi soruda şu anda küçük bir sıkıntımız var.
Anlaşılan ki sunumu küçülteceğiz. Evet, sorumuz şu: 9 voltluk potansiyel elektriksel potansiyeldeki başlangıç noktasından eksi 5 voltluk elektriksel potansiyele sahip bir noktaya Avogadro sayısı kadar elektron hareket ederse bu bir batarya, jeneratör ya da diğer bir enerji kaynağı tarafından da yapılabilir. Ne kadarlık iş yapılmış olur? Şimdi arkadaşlar kitabınızın ilk bölümünde yer alan iş ifadesini anlatırken şunlara değinmiştik. Dedi ki iş nasıl ki eğer bir kuvvet vasıtasıyla herhangi bir cismin veya parçacığın yer değiştirmesi mevcut ise buradaki iş ifademiz F çarpı X, sadece X boyutunda olanlar için, veya F çarpı D şeklinde birinci dönem bununla ilgili örnekler çözmüştük. Yine bir önceki videomda size elektriksel bir potansiyelde hareket ettirilen, elektriksel bir potansiyel farkının olduğu ortamdaki bir elektron veya proton için yük ifadesinde kullanıldığında buradaki enerji, gerekli olan enerji veya gerekli olan kuvvet ifadelerinin işte yine kuvvet çarpı yolun integrali üzerinden olduğunu ifade etmiştik arkadaşlar. Şimdi iki potansiyel noktamız verilmiş. Bir tarafta 9 volt, bir tarafta eksi 5 volt. Bunlar potansiyel farkımız biliyorsunuz, son potansiyel eksi ilk potansiyel. Buradan da V B ve eksi VA şeklindeydi. VB'miz eksi 5 volt, VA'mız da eksi 9 volt olduğu için potansiyel farkımız eksi 14 volt olarak karşımıza çıkıyor. Peki Avogadro sayısı kadar elektron ne demek? Şimdi biz bir tane elektronun yükünü biliyoruz. 1.6 10 üzeri eksi 19 kulomb. Avogadro sayısı ne kadar arkadaşlar? Avogadro sayısı bakın 6.02 10 üzeri 23 tane demek. Şimdi bir tanesinin yükü 1.6 10 üzeri eksi 19 elektron için eksi, proton için artı almıştık. Bir tanesi eksi 1.602 10 üzeri eksi 19 kulomb ise 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanesi toplam ne kadar yük yapar? Bu ifadede yine oran orantıdan 9.6 10 üzeri 4 kulomb olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki yapılan iş nedir? İş daha önceki ifadelerimizde de yine kitabınızdaki denklemde de bunu net bir şekilde görüyorsunuz ki potansiyel farkı Du bölü Q şeklinde, Du ya da biz ya potansiyel enerji demiştik. Buradan ifadesinde biz içler dışlar çarpımı yaparsak yapılan iş yani du veya omega Q çarpı dV olacak. Q değerimizi artık yukarıdan biliyoruz. Burada Q değerimizi biliyoruz. dV değerimiz de eksi 14. Bu çarpımı yaparsak karşımıza şöyle bir ifade çıkıyor. Evet, karşımıza işten gerekli olan yapılan iş veya gerekli olan enerji 1.35 çarpı 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri artı 6 joule olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuz 115 voltluk potansiyel farkı kadar hızlandırılan bir iyonun potansiyel enerjisindeki artış 7.37 10 üzeri eksi 17 joule oluyor. İyonun yükünü bulunuz arkadaşlar. Şimdi verilenlere bakalım. Verilenlerimiz ne? Bizim enerjimiz belli. Potansiyel enerjideki değişim belli. Burada 7.37 10 üzeri eksi 19 joule. Delta V'miz belli. Az önceki ifadede ifade etmiştik ve bizden sorulan Q ifadesi. Çözüme geldiğimiz zaman biz birinci örnekte de şunu görmüştük ki delta V eşittir omega yani potansiyel enerjideki değişimin yükü oranı şeklindeydi. Bu ifadede verilenleri yerine bırakırsak şu şekilde devam edersek buradan yine Q'yu çekeceğiz bu defa. İçler dışlar çarpımı yapıp Q'yu yalnız bırakırsak yapılan işin potansiyeldeki değişimi oran olacaktı. Yapılan iş zaten sorumuzda verilmiş 7.37 10 üzeri eksi 17 joule. Potansiyel farkımız zaten yine o da sorunun kendisine verilmiş 115 volt olarak karşımıza çıkıyor. Buradan da Q değerini 6.40 10 üzeri eksi 19 kulomb olarak elde etmiş oluruz arkadaşlar. Yani bakın bu zaten potansiyel farkı ifadesi kitabınızdaki bölümün ikinci denklemi. Bölümün ikinci denkleminde de görüldüğü üzere potansiyel farkındaki değişim potansiyel enerjinin yüke oranı, o da integral E çarpı ds idi. Bunu da o kitaptan hatırlamış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuz şu. Durgun halden 120 voltluk potansiyel farkına kadar ivmelendirilen Bir protonun süratini hesaplayınız. Aynı potansiyel farkına kadar ivmelendirilen bir elektronun süratini hesaplayınız. Bakın durgun halden ifadesini birinci dönem hareket konularında çok fazla kullanmıştık. Durgun halden dediğine göre başlangıç hızımız ne? 0. Yani V ilkimiz 0. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. 120 voltluk potansiyel farkına kadar ivmelendirmesini istiyor bizden. Yine yapılan iş ifademiz eşittir Q çarpı dV şeklinde olacaktı. Burada da devam edecek olursak bu da eşittir. Q değerimiz belli. Bu proton olduğu için artılısını aldık. Birazdan elektron için eksilisini alacağız. 1.6 10 üzeri eksi 19 kulomb çarpı potansiyel farkımız 120 voltluk bir potansiyel farkımız var. Buradan da yapılan iş 1.9 10 üzeri eksi 17 joule olarak karşımıza çıkıyor. Peki bizden istenen enerji değeri mi? Hayır. Bizden istenen protonun sürati yani V'sini istiyor bizden arkadaşlar. Şimdi bir tarafta elektriksel bir enerji var. Bir tarafta sürati istiyor. Yani hızı istiyor. Bir cismin belli bir hızı varsa, bunu birinci dönemki derslerimizden de iyice hatırlayacağınız üzere, bir cismin hızı varsa bu cismin sahip olduğu enerji türü neydi? Kinetik enerjiydi arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde bir enerji değerimiz var. 1.6 10 üzeri eksi 19 joule ve bizden hız isteniyor. Bakalım. Şimdi o zaman iş eşittir kinetik enerjideki değişim. Bu zaten enerji kanununda vardı. Birinci dönemden hatırlayacaksınız. Kinetik enerjideki değişim nedir? Son enerji eksi ilk enerji şeklinde. Peki ilk enerjimiz az önce sorunun başında da ifade ettiğim üzere ilk enerjimiz hızdaki değişimden dolayı ilk hız durgun halden başladığı için sıfır olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman U ilk veya U değerimiz yani potansiyel enerji değerimiz U sona eşit olacak. Buradan da ifadeyi çekecek olursak 1 bölü 2 mv kare eşittir U. Buradan 2 içler dışlar çarpımından 2W bölü M bize V son değerini verecek arkadaşlar. Bakın bir üstteki ifadede V sonu çekmiş olduk. Şimdi artık elimizde hız ile enerji arasındaki ilişki belli. V son yani proton içinde olsa bu böyle, elektron içinde olsa bu benzer şekilde. 2 çarpımında potansiyel enerji bölü protonun veya elektronun kütlesi şeklinde olacak. Biz proton için bunu hesaplarsak 2 çarpı işte enerji değerimiz yukarıda elde etmiştik 1.9 10 üzeri eksi 17. Protonun kütlesi 1.6 10 üzeri eksi 27 kilogram şeklinde. Buradan protonun hızı 151.596 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor. Peki elektron için yapılacak olursa bu defa elektronun hızı eşittir 2 çarpı potansiyel enerji bölü elektronun kütlesi. Burada elektronun kütlesi 9.11 10 üzeri eksi 39 eksi 31 kilogram. Buradan da elektron için hız değerimiz 649 pardon 6.496.470 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu sunum için son sorumuz 4.2 çarpı 10 üzeri 5 metre bölü saniyelik bir hıza sahip olan elektronu durdurmak için ne kadar bir potansiyele ihtiyacımız var? Biz şimdi şunu biliyoruz. İlk 3 soruda da gördük. Potansiyel farkı potansiyel enerji bölü yük oranına, yani birim yük başına potansiyel enerji demek. Buradan ikinci ifademiz zaten yukarıdakiyle aynı, iş potansiyel enerjinin negatifine eşit. Ve son olarak ifademiz başlangıçtaki potansiyel ve kinetik enerjinin toplamı sondaki potansiyel ve kinetik enerjinin toplamına eşit olacak. Bu da enerjinin korunum ifadesinden. Buradan devam edecek olursak genel ifademiz şu hale gelecek. Başlangıçtaki potansiyel Q çarpı V, başlangıçtaki kinetik 1 bölü 2 mv kareden. Son potansiyelimiz Q çarpı V son. Son enerjimiz artık son kinetik enerjimiz elektron durdurduğu için elektronun son hızı 0 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Buradan gerekli kısaltmaları yaptığımızda Q çarpı V, yani başlangıçtaki Q çarpı dV potansiyel enerjideki değişim kinetik enerji değişimine eşitlenecek. Buradan da ifadeyi delta V ifadesini elde edecek olursak M çarpı V'nin karesi bölü 2QE, M elektronun kütlesi ve ilk hızımız zaten bu soruda verilmişti. 2 çarpı Q değerimiz zaten elektron için sabit bir değerdi. Buradan da potansiyel enerjideki farkımızı 0.5 volt olarak elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey, yine dersimizin başında söylediğim gibi ilk önce Survey kitabını sizinle paylaştım. O kitabın bu sorular için ilk 3 sayfasını okumanızda fayda var. Yine paylaştığım MIT'den anlatılan profesörü dinlemenizde fayda var. Ve yine devamında paylaştığım diğer videoyu izlemenizde fayda var. O videoları izledikten sonra en son olarak bu sunumu izlemeniz elbette.